Vallahi iyi ki varmış, o olmazsa ben hemen hemen.
Geçin şöyle. Şöyle düzgün geçin, resim çekelim.
Fazla ileri gitmeyin.
Bana bak, nasıl otur.
Yanında hemen.
Gel şöyle gel.
İleri gitme, ileri gitme abla. Abla ileri gitme. Şuraya gel. Buraya geç.
Arapların yediği yemek ya da duvar etmişler.
İleri gitme, ileri gitme, ileri gitme. Senin yanına birisi daha oturur, öyle gider.
Niye söylüyorsun ya?
İleri gitmeyin abla. Fazla ileri gitmeyin.
Oraya oturmayın, oturmayın.
Şuraya otur, yere otur, yere, yere, yere.
Bak bırakacağım.
Şuraya oturma, oturma oraya. Şuraya birisi şey yapmış, duvar etmiş. Oraya bir yasak yazın ya.
Yasak mı yasak? <laughs> Hocam diye bak.
Ha oraya bir şey koy.
Herkes geldi mi? Herkes geldi mi herkes? Evet. Sesim geliyor değil mi rahat? Geliyor mu ses? Herkes duyuyor mu? <clears throat> Burası Yedi Mescidler. Yani Hendek Savaşı'nın yapıldığı yer. Yani Ahzab Savaşı'nın yapıldığı yer. Niye Ahzab Savaşı denilmiş bu savaşa? Daha önce Medine'den sürgün edilen, Medine'de sürgün edilen Beni Nadir Yahudileri Hayber Kalesi'ne yerleşmiş, Müslümanlara kin ve nefret besliyorlardı. Yahudiler İslam tarihinde, dünya tarihinde ne zaman kin beslemediler ki? Halen Yahudi aynı Yahudi. Var mısınız bundan sonra bu Yahudileri boykot etmeye? Var mısınız onlara ders vermeye?
Varız.
Almıyoruz Yahudi malını. Evet.
Bütün müşrik kabilelerine Yahudiler Kureyş'e, Gatafan'a, Beni Süleyme gibi kabilelere haber veriyorlardı. Ve toplu bir şekilde gelin, birleşelim, Müslümanları bir kaşık suda boğalım. Müslümanları bitirelim. Yahudiler böyle bir karar almışlardı. Yaklaşık on iki bin kişilik bir orduyla, on iki bin kişilik bir orduyla,
Geliyorlar abdest, geliyorlar, geliyorlar, tamam.
on iki bin kişilik bir orduyla Müslümanların üzerine saldırıyorlardı. Medine'ye. Ve Peygamber Efendimiz Uhud Savaşı'ndan sonra, iki yıl sonra oluyor bu. Uhud Savaşı'ndan iki yıl sonra Müslümanların sayısı üç bin. Müşriklerin sayısı on iki bin. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? İşte Peygamber Efendimiz diyordu ki sahabesine, nasıl bir şey yapalım diyordu. Ve sahabeden İranlı Selman-ı Farisi Hazretleri diyordu ki, Ya Resulallah, sayımız çok küçük, çok düşük, biz bunlarla savunma savaşı yapalım diyordu. Ve Medine'nin etrafına hendek kazılması fikrini veriyordu.
حالك طيب؟
Hendek normal bir hendek değil o günün şartlarında. Uzunluğu beş buçuk kilometre. Eni dokuz metre, derinliği dört buçuk metre.
Çekme diye.
dört buçuk metre derinliği, dokuz metre eni, beş buçuk kilometrede uzunluğu.
ياسين ها؟
Yasin.
ما شاء الله.
Hendek kazılırken öyle bir durum vardı ki, inanır mısınız?
والقرآن الحكيم.
İnneke leminel murselin.
Müslümanların hendeği kazarken kazma tutacak, kürek tutacak takatları yok.
ما شاء الله. أنت يحفظ ياسين خلاص حفظ؟ ما شاء الله.
Naam.
Fakirlik bir taraftan,
ما شاء الله.
Ente?
yokluk bir taraftan, sıkıntı bir taraftan ve
أنا أنا القرآن الحمد لله كامل.
Hasan, Hüseyin.
müşriklerin on iki bin kişilik orduyla bastırmaları bir taraftan.
حسن؟ لا
Ne?
ما حسن لا.
Evet.
أنا ياسر، أبو ياسر.
Yasir.
Hendeği kazarken, hendeği kazarken Hazreti Cabir radıyallahu anh Hazretleri öyle bir yere geliniyor ki sert bir kaya çıkıyor. Sert bir kaya, kayaya ne kadar da vurduysa o kayayı parçalayıp parçalayamıyor.
Ve Peygamber Efendimiz diyor ki ya Cabir, biraz güçlü vur, biraz iyi vur. Hazreti Cabir ağlıyor. Ya Resulallah diyor. Anam babam feda olsun. Anam babam feda olsun. İki gündür açım, yemek yiyemedim. Takatım yok balyozu tutmaya diyor. Ve Peygamber Efendimiz Hendek'e iniyor. Ahmet Atik Hendek'e iniyor biliyor musun? Peygamber Efendimiz. Nereye iniyormuş Ahmet Atik? Hendek'e iniyormuş. Ve balyozu Hazreti Cabir'den istiyor Salih Atik. Sizlere kilitlendik maşallah. Ve sahabe anlatıyor. Resulullah Hendek'e inerken diyor, beli sıyrıldı, açıldı. Ve diyor gördük ki diyor, vallahi karnına taş bağlamış. Ve Hazreti Cabir yine diyor ya Resulallah, anam babam feda olsun, iki gündür açım. <coughs> Peygamber Efendimiz tebessüm ediyor. Ya Cabir, bir haftada ben açım diyor. Kaldırıyor ki karnında taş bağlı, taş. Allah aşkına size soruyorum. İki gün aç kalmayı bırakın. Bir gün aç kalsanız ne yaparsınız? Biz buraları laf olsun diye gezmiyoruz. Fotoğraf çekmek için gezmiyoruz. Buradan bir ders alacağız. Sahabe, Allah Resulü bak nelere katlanmış. Levlake levlak hurfunun sahibi neler çekmiş. Bilmiyor muydu Peygamber Efendimiz? İsteseydi vallahi, isteseydi İsrafil Aleyhisselam gökten en güzel sofrayı indirirdi. Ama o zamanki Müslümanların derdi yemek değildi. Derdi rahatlık değildi. Derdi makam mevki değildi. Derdi para pul değildi. Dertleri neydi biliyor musunuz? İlahi kelimetullah. İslam'ı yaşamanız yetmiyor kıymetli hacılarım. Yaşatmanız gerekiyor. Yaymanız gerekiyor. Tevhid hepimizin boynunda borç. Ve bir hafta Resulullah karnına sarılı taşla geziyor. Normalde bunu Resulullah söylemeyecekti ama Hendek'e inerken beli sıyrıldı ve gözüktü. Evet. Balyoz alıyor Resulullah. Tekbir getirip Allahu Ekber diyor. Birinci vuruşta taştan bir parça kopuyor. Taşın bir kısmı yarılıyor. Normal bir taş değil, koca bir taş. Evet.
Peygamber Efendimizin büyük mucizelerinden ve Peygamber Efendimiz elini kaldırıyor, kaldırıyor. Kabe'nin Allah'ına yemin ederim ki, Kabe'nin Allah'ına yemin ederim ki Konstantinopol'ü göründü, İstanbul fethedilecektir diyor. Ve balyozu tekrar eline alıyor. Allahu Ekber diyor. İkinci kez vuruyor. Ve bu sefer taştan bir kıvılcım daha kopuyor. Ve tekrar Peygamber Efendimiz diyor ki, Allah'ım, Kabe'nin Allah'ına yemin ederim ki sana göründü diyor, sana. Yani Yemen, Yemen fethedilecektir diyor. Evet, tekrar bir tekbir getirip balyozu vurduğu zaman Allahu Ekber, İran'ı gördüm diyor. İran fethedilecektir diyor. Bu da Peygamber Efendimizin büyük mucizelerinden birisi. Ve sahabe Resulullah'ın karnına taş bağlandığını görünce hemen evine gider. Hemen evine gider. Hanımına der ki, hanımına der ki, duydun mu hatun, hanım her neyse, Allah Resulü bir haftadır aç imiş, susuz imiş, karnına taş bağlamış. Hemen ne olur elinde ne var ne yok pişir, onu ona götüreceğim. Ne pişirsin? Sizin gibi çeşit yok. Zeynep ablam burada bir gün melemen yap dedim, yumurtasız melemen olmaz dedi. Niye olmazmış? Yumurtasız melemen olmaz, yumurta getir öyle yapayım dedi. Odur budur aklımdan çıkmaz. Evet, sahabe diyor ki eşine, bir şeyler yap. Az bir unla hamur yapıyor, ekmek yapıyor. Bir de bir keçi kesmiş. İnanır mısınız, keçiden toru toru toplasan Hasan Caner binir. En fazla üç kilo et çıkar. Kemikleri çıkmış. Pişirip getiriyor. Küçük bir kap içinde. Ve Peygamber Efendimiz o mübarek eliyle o tepsiyi alıyor. Tepsiyi alıyor, bir şeyler okuyor. Ve diyor ki orduya ikram et. Sahabe diyor ki ya Resulallah, önce siz bir tadın, bir bakın. Bu yetmez ki. Sahabe diyor ki vallahi üç bin kişilik ordu yedi yemeğini. Resulullah yedi yemeğini ve ben diyor o yemeğin hiç bozulmamış şekliyle aldım eve götürdüm. Evdekiler de yedi diyor. Bereketi görüyor musunuz? Eğer siz samimi, ihlaslı Müslüman olursanız bereketi görüyor musunuz? Rabbim taşıp doldurur. Biz kanaatkar olmalıyız değil mi? Yeter ki Rabbim bereket versin.
Evet. Küçük bir sahabi kız çocuğu. sekiz yaşlarında. Resulullah aç deyince eve gidiyor bir avuç Revaha'nın kızı Amme. Adı Amme, küçük bir kız çocuğu. Bir bezin içine az bir hurma alıyor. Ya Resulallah, anam babam feda olsun, bunu ben sana getirdim diyor. Peygamber Efendimiz hurmayı alıyor. Elinde biraz bekletiyor ve sahabeye diyor ki orduya dağıtın. Annenin getirdiği belki on tane, belki on beş tane hurma üç bin tane sahabeye yetiyor. Bunlar Peygamber Efendimizin büyük bir mucizelerinden. Evet, müşrik ordusu geldi. Hendek'in dar bir yerinde müşriklerden bin kişiye bedel. Müşriklerin bir cengaver var. Amr İbni Vüdu. Bin kişiye bedel. O hendeğin dar yerinden bu tarafa atladı. Evet, iki üç tane de sahabeyi yaraladı. Ve meydan okuyordu. Diyordu ki, ene Amr diyor, Amr, ene Amr. Ben diyordu Amr'ım diyordu. Var mı içinizden birisi benim karşıma çıkacak? Var mı? Hazreti Ali o esnada hafif kalkmak istedi. Hazreti Ali kalkmak istedi. Resulullah ne diyordu biliyor musun? İclis ya Ali, innehu Amr İbni Vudu diyordu. Otur ya Ali diyordu. Sen onu bilmezsin, o Amr. Sakın ha kalkma diyordu. Amr yine meydan okuyor Müslümanlara. Hani diyor, içinizde benimle savaşacak birisi yok mu? Öyle yürekli, cesaretli birisi yok mu? E bunun burası Ali. Ali durur mu? Ali yine ayağa kalkıyordu. Peygamber Efendimiz iclis ya Ali diyordu. Otur, otur ya Ali. Ve üçüncü meydan okumasında Hazreti Ali ayağa kalkıyordu. Sen Amr'san ben de Fatıma'nın oğlu Haydar-ı Kerrar'ım diyordu. Ve Peygamber Efendimiz Ali'yi yarı yolda tutuyordu. Ey Ali diyordu. Amcamı da en son Uhud'da böyle göndermiştim ama geri dönmedi diyordu. Kafasındaki sarı, kafasındaki siyah, siyah sarığını Ali'ye giydiriyordu. Zırhını çıkartıyordu, Ali'ye giriyordu. Ve Ali'yi iki omuzundan tutup dua ediyordu. Ya Rabbi diyordu. Uhud amcam aldı. Ali'yi, damadımı, amcamın oğlunu bana bağışla ya Rabbi diyordu. Ve Ali ile Amr işte bu meydanda kapışıyorlardı. Toz duman. Ali bir ara dışarıya çıktı. Ali dışarıya çıktı.
Dediler ki Ali'ye, sen niye dışarıya çıktın? Ali tuttu, tekrar savaşa girdi. Amr'ın kafasını getirdi. Sahabe diyor, söylüyor. Ya Ali, biraz önce dışarıya çıktın, tekrar savaşa girdin diyor. Niye biliyor musunuz? Amr Ali'nin yüzüne tükürüyor. Hani derler ya, Ali'nin yüzüne. İşte Hendek Savaşı'nda Amr Ali'nin yüzüne tükürüyor. Hazreti Ali, ben bunu öldürürsem kendi nefsim için öldürmüş olurum diyor. Ve tekrar ikinci kez girdiğinde Amr'ın vücudunu kafasından koparıyordu. Evet. Devam ediyoruz. Hendek Savaşı kıymetli hacılarımız tam yirmi gün sürdü. Sonunda Ahzab suresi dokuzuncu ayet nazil oldu. Ne diyordu ayette? Tamam. Ne diyordu ayette? Ya eyyühellezine amenüskuru nimetallahi aleyküm iz caetkum cunudun fe erselna aleyhim rihâ'u ben cunudel lem terâ'ûhâ ve kânallâhu bimâ ta'melûne basîrâ. Ey iman edenler! Allah'ın üzerinizdeki nimetini anın. Hani size ordular gelmişti de üzerlerinize rüzgar ve sizin görmedikleriniz ordular salıvermişti. Allah ne yaptığınızı görüyordu. İşte bu ayetin peşinden sonra bir gece yarısı Allahü Teala kuvvetli bir fırtına verdi. İnanır mısınız, müşrik orduları develeriyle beraber gökyüzünde uçuyordu. Ve rüzgar Mekke'den gelen müşrikleri Mekke tarafına savuruyordu. Ebu Süfyan canını zor kurtarabilmişti. Neyi varsa hendekte bırakıp kaçmıştı. Evet. Yedi mescitler denmesinin sebebini de söyleyelim. Şu ortadaki mescit, büyük mescit, Peygamber Efendimizin kaldığı yer. Kaldığı yer. Şimdi namaz kılacağız orada. Sağ taraftaki mescit Hazreti Ebu Bekir. Sol taraftaki Hazreti Ömer. Bir yukarıdaki mescit Hazreti Osman. Yukarıdaki mescit Hazreti Ali. Onun bir arkasındaki mescit Sa'd bin Ebi Vakkas. Onun bir arkasındaki de Hazreti Selman-ı Faris. Yani yedi tane gözetleme kulesi, her birinde bir sahabe kaldığı için zamanla orayı mescide çeviriyorlar.
Yedi mescit olarak geçiyor. Normalde bunlar mescit değil aslında. Gözetleme kulesi. Evet. Şimdi inşallah Teala abdesti olmayanlar abdestini alsın. İçeriye gireceğiz. İki rekat tahiyyatül mescid namazı kılacağız. Rabbim ziyaretimizi, umremizi, ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabule karim eylesin. Rabbim, Rabbim Hendek'te sabrıyla savaşı kazanan Müslümanların zümresine ilhak eylesin. Sabır dediniz, sabır. Bu arada ben ebemi takdir ediyorum, ebem. Benim ebem kim biliyorsunuz mu? Melek yol bilir. Parmağının kopmasına rağmen sabrından dolayı Allah razı olur inşallah. İnşallah o parmağı da yarın yevmi kıyamette, yevmi nedamette şahit olur ona. Buyurun.